Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hususta Men sâme Ramazan thumme etba'ahu sitten min şevval fekeennehu sâme eddehra kullehu. Kim Ramazan ayını oruçlu olarak geçirir, sonra da onun ardına Şevval'den altı gün daha ilave ederse o kimse bütün bir seneyi oruçlu geçirmiş gibidir diye buyurmaktadır. Bu hadisi değerlendiren alimlerimiz ilk önce Ramazan ayının oruçlarının bitirilmesi, sonra da ardına Şevval ayından altı gün eklenmesi gerektiğini, bunun şart olduğunu ifade ediyorlar. Diyorlar ki Ramazan ayını bitirmemiş olan bir kimse yolculuk sebebiyle ya da hastalık sebebiyle e, oruçlarından birkaçını tuta, tutamamış, oruçlarından birkaçını tutamamış olan kimseler ilk önce Ramazan'dan kazan, ilk önce Ramazan'dan kalan kaza oruçlarını tutmak zorundadırlar. Sonra Şevval ayından altı gün oruç tutarlarsa bu durumda bir senelik oruç sevabına erişebilir demişler. Bu meseleyi biraz daha geniş açıdan değerlendiren ve özellikle kadınların Ramazan ayı ve Şevval ayı hususunda zorlandıklarını ve bu hususta kendilerine soru sorulduğu zaman bazı cevapları veren alimlerimiz şöyle bir ayrıma gidiyorlar. Evla olanın, yani kişinin Ramazan ayının oruçlarını bitirmesinde gayretli olması gerektiğini ve sonra üzerine Şevval oruçlarını tutması gerektiğini özellikle vurguluyorlar. Fakat özellikle kadınlar bu hususta çok zorlandıkları için tutamadıklarını ve Ramazan ayından da borçları olmakla birlikte Şevval ayındaki altı gün orucu tutma konusunda ciddi anlamda zorluk çektiklerini ifade eden bazı kadınlar için özellikle şöyle bir cevap da vermektedirler. Kadınlar özellikle Ramazan ayından kalan borçlarını ilk önce bitirmeye çalışsınlar. Bu hususta ciddi bir zorlukla karşılaşırlarsa, eğer Şevval ayındaki altı gün orucu tutmaya güçleri yetmez veya ikisini birden tutmaya güçleri yetmezse, bu durumda Şevval ayının nafile oruçlarını, altı gün nafile oruçlarını önce tutabilir. Ramazan ayının kazasında kalan oruçları ise sonradan tutabilirler diye fetva vermekte, sonradan tutabilirler diye görüşler beyan etmektedirler. Bunu neye dayandırıyorlar?
İlk önce ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu oruç tutamayan kimselerin, hasta ya da yolculukta olan kimselerin başka günlerde oruç tutmasına Allah Teala'nın müsaade ettiğini, yani Allah Teala fe'iddetun min eyyamin uhar demiş. Diğer günlerde onlar için e, iddet vardır. Yani başka günlerde tutabilirler. Bütün günleri kapsar ayetteki bu ifade diye açıklamada bulunuyorlar. Ve bir de Ayşe annemizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin konumundan dolayı ben Ramazan'dan kalan oruçlarımı bir dahaki senenin Ramazan'ından önce Şaban ayında tutardım. Şaban ayı gelmeden tutamazdım şeklinde ifade ettiği hadisi delil getirerek Ayşe annemizin bile geçen Ramazan'dan ta Şaban ayına kadar Ramazan orucundan kadası kalıyorsa diğerlerinin de aynı durumda olması mümkündür. Dolayısıyla Ramazan orucunun kadası Allah Teala tarafından geniş bir zamana bırakılmıştır. Ama Şevval e, sadece Şevval ayıyla ama Şevval oruçları sadece Şevval ayıyla sınırlandırılmıştır. Dolayısıyla bu orucu eğer öndeki kadaları tuttuktan sonra diğer altı gün orucu e, tutamazlar, bu hususta zorlanırlarsa veya imkanları buna el vermezse veya hastalıkları, zayıflıkları buna el vermezse önceden e, Şevval orucunu tutabilir. Sonradan da kadaya kalan Ramazan oruçlarını sonradan diledikleri günde kada edebilir diye e, görüşler beyan etmişlerdir. Tabi bu iki görüş arasında evla olan yine kişinin gayret etmesi ve ilk önce Ramazan oruçlarını bitirmesi ve ardına Şevval oruçlarını tutmasıdır. Fakat imkan bulamayan kimseler, zorluk çeken kimseler e, veyahut da hastalıkları sebebiyle mazereti olan kimseler günleri yetmemesi durumunda, imkanları el vermemesi durumunda ilk önce Şevval ayının oruçlarını, altı gün orucunu tutar. Sonra da diledikleri günlerde Ramazan orucunu kaza edebilirler inşallah. Allah nasibini alanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.